Selamlar, haftalık bültenle birlikteyiz. Her zaman olduğu gibi BIST yüz ile başlayıp alt endeksleri tarayacağız. Sonra altın, bitcoin, bir de yurt dışına hızlıca bakacağız. Hemen BIST yüz ile başlayalım. Ee, önemli yerlerdeyiz. BIST yüz geldi önemli yerlere. Şuradan başlayan yükseliş bizi buraya kadar on bin puanın üzerine çıkarmayı başardı. Burası önemli takip ettiğimiz bir seviyeydi. Neydi? Bu lower high bölgesiydi. Şimdi buranın üzerinde bir kapanış, günlük kapanış geldi ama haftalık kapanış gelip gelmeyeceğini merak ediyordum ben. Ee, pazartesi haftalık günlük kapanışı üzerinde yapınca, yaptıktan sonra salı, çarşamba, perşembeyi bir nebze satıcılığı geçirdi. Ee, ve cuma günü ama iyi bir atak yaparak böyle kıl payı şu tepenin üzerine kapatmayı başladı, başardı haftayı. Şimdi neler olabilir? Bunları bir yorumlayalım. Ee, burası önemli takip ettiğimiz bir seviyede. Aslında şu bölge genel anlamda şöyle bir bölge var burada, fark ediyorsunuz. Hani belki şöyle düşenle gösterebiliriz, değil mi? Şöyle bunun üzerinde e, işte buna ne denir? Likidite bölgesi de diyebiliriz. Şunu şöyle kaldırayım. Şöyle bir likidite bölgesi olduğunu söyleyebiliriz, değil mi? Bunların üzerinde hep buy stoplar, alım yönlü stoplar vardır. Ee, şimdi bunu almaya çalışıyor olabilir. Şimdi benim aklımda ilk e, soru işareti şuydu dostlar. E, önceki bültenlerde de anlattım. Dedim ki bu bir düşen trend yapısı şöyle. E, ve bu gelişte, şu harekette bir düzeltme aslında. <clears throat> Bir düzeltme görüntüsü ilk etapta. Benim beklentim buralardan bir düşüş yapı, yapmasıydı şu şekilde. Yani yeni bir dip yapması değil de, çok yeni bir dip yapma gibi beklentim yoktu. Benim dip beklentim şuranın kırılmasının ardından bitmişti ve buralar, buralardan sonra hep şey demeye başlamıştım ben, işte yükseliş gelecek, en azından tepki yükselişi gelecek diye konuşmaya başlamıştık. Şimdi buradan evet geldi, bakın bir, iki, üç tane itki dalgası yaptı. üç tane dalga yaptı. Bakın birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga. Momentum da fena değil. Hani kısalmıyor boyda. İtki boyları kısalmıyor. İyi geldik buraya kadar. Burada dediğim gibi şu bölgede, şuralarda bir zorlanma, bir düşüş, bir geri, geri çekilme, bir aşağılardan bir daha deneme yapar diye tahmin ediyordum. Belki de şu bölgeyi kullanır falan diyordum. Bu olmadı. Böyle tararıt diye buraya geçince acaba dedi fake olabilir mi? Sonra bu soruyu sormaya başladım. Yani böyle hızlı hızlı geldi geldi vurup vurup yapar mıyız? Ee, bir fake yapar mı acaba diye düşünmeye başladım.
Bunun için de şu bölgeyi yakın takip etmem gerekiyor. Burayı anlayabilirsek bunun fake olup olmadığını, şu işte likidite havuzunu almak isteyip istemediğini anlayabiliriz diye düşünüyordum. O yüzden şöyle gün içinden baktım mesela. Ee, bizim için önemli bir destek bölgesi burası var. Buraya kadar geri çekilmeyi normal karşılıyordum. Ee, eğer burası kaybedilseydi, şu dokuz bin beş yüz yetmiş iki aşağı kırılsaydı o zaman dalga yapısı aşağı dönmüş olacaktı günlükte de. Bununla birlikte neler oldu? Bakın buradan itibaren düşüş geldi. Burada artık şüphelenmeye başladım. Acaba işte şey olabilir mi? <clears throat> Bu fake olabilir miydi vesaire. Buradan hızlı bir uzaklaşma olur mu aşağı doğru diye. Korktuğum gibi olmadı. Ee, bunun yerine ne yaptı? Yavaş yavaş düştü, düştü. Ve Cuma günü son saatlere doğru bayağı bir şey yaptı, bir şey başardı yani. En azından kısa vadede iyi bir iş başardı. Şöyle bir işte nedir onun adı? Şöyle bir dalga yapabildi kısa vadeli. Şimdi henüz hiçbir şey kazanılmış değil. Henüz e, buradaki tepede işte satıcı kalmadı. E, kesin bu tepeyi kırdık e, diye konuşamıyoruz. Ama en azından satıcıların da şimdilik çok güçlü bir varlık göstermediğini söyleyebiliriz. Bu beni nereye getiriyor? Lafı da çok uzatmadan. E, haftanın başlangıcında yine biz kendimiz yukarı atabilirsek bu iş tamamdır diyeceğim artık. Zaten şuradan itibaren e, temkinli bir şekilde long yönlü bakıyordum. Yani ama her an düşebilir, her an dönebilir. Buralardan bir şeyler olur gözüyle bakıyordum. Çok artık öyle olmayacak gibi duruyor. Bunun üstünde hafta kapanışı, pardon pazartesinin kapanışı buralarda olursa ben yine yukarı doğru bir dalga daha bekleyeceğim. Yalnız şu şerhi de düşeyim. Ee, bu dalga kaçıncı dalga olacak ona bakalım arkadaşlar. bir dedik, iki dedik, üç dedik. Bakın dördüncü itki dalgası olacak. Bundan sonra muhtemelen işte bunu Elliott Wave'le de kıyaslayabilirsiniz. Bundan sonra muhtemelen biraz daha böyle derince bir çekilme olabilir. İhtimal dahilinde şöyle bir şey olabilir. Belki burayı kullanabilir vesaire. Buna bakacağız. Şimdilik e, olumlu da bir açılış bekliyorum. Önümüzdeki haftanın olumlu geçmesini e, bekliyorum açıkçası. Bir yıl başına doğru tabii hacim düşecektir. Noel zamanı e, biz bize kalırız. Noel zamanında böyle buralarda bir yerde oyalanabiliriz belki. Ona, ona bakarız ayrıca. E, buralarda tepe bölgesi artık şu bölge bakın tepe bölgesi. E, buraya yaklaştıkça buradan problem çıkabilir böyle yavaş yavaş. Buralardan satıcılar tekrar maliyetine gelen satmaya çalışabilir. Çok uzatmayalım. BIST yüz bu şekilde. E, hafta olumlu başlarsa sonra da, da olumlu da devam edecek gibi duruyor.
Dolar bazlı benzer şekilde şu tepe e, seviyesine gelmiştik ve bu tepe bizi bir süre tuttu. Şimdi Cuma günü, Cuma günü gelen alım benim e, fikirlerim olumluya çevirdi. Eğer Cuma günü satışla kapatsaydık devamının satıcılı gelebileceğini düşünürdüm görüntüye bakarak. Ama sanki Cuma günü alım gelmesi önümüzdeki haftanın da iyi geçeceğine dair ufak bir sinyal oldu. Hatta şu gap'i de almış olduk. Şöyle göstereyim yakından, şu gap'i almış olduk. Bunun ardından yine yukarılara doğru belki şu gap'lere, şuradaki büyük boşluğu almaya gidebiliriz. Dolar bazlı uzun vadede, biraz orta uzun vadede. Başka ne var? Ee, şöyle vadelinin de grafiğine bir bakalım. Çünkü vadeli endeksin BIST otuz vadelisinin grafiği önemli bence. Gelirse eğer. Evet, geldi. BIST otuzun vadelisi, ben bunun grafiğini çok seviyorum. Bana çok şey geliyor, güzel geliyor. E, tabii şu e, vade sözleşme değişikliklerine göre ayarla butonu var sağ altta. E, onu açmanız lazım ki size bu şeyi verebilsin, geçişleri verebilsin. Şimdi burada ne görüyorum ben dostlar? Ee, bir kere şurası bir talep bölgesiydi. Bunu daha önce anlattım. Onun dışında en son swing high burada var. Şöyle bir swing tepe var. Sonra aşağı doğru böyle yavaş yavaş yavaşlayan bir düşüş. Sonra yukarı attı kendini. Bakın son tepe e, burasıydı. Dip yaptıran. Onu yukarı kırdıktan sonra geri çekilme alım fırsatı oldu. Burada BIST yüze göre daha güzel görmemin sebebi grafiğini teknik olarak e, daha az e, ne denir şüpheye yer bırakıyor. Bakın şöyle e, bunun itkileri daha kısa ve geri çekilmeleri hep dirençlere, desteklere yapıyor. Onu seviyorum. Şöyle mesela. E, çok net bir görüntü burada. Hiçbir şeye yer bırakmıyor yani. Önceki dirençler destek oluyor. Yeni bir yeniden bu tepeye, sonra buraya gidecektir. İşte burada sıkıntı yaşayabiliriz. Buralar e, böyle son alıcıların olduğu, e, birazcık böyle tuzaklananların da olduğunu düşündüğüm bir arz bölgesi. Buralara geldiğimizde sıkıntı yaşarız diye tahmin ediyorum. Yani şöyle yüzde beş, yüzde altı e, daha giderimiz var. Ondan sonra biraz sıkıntı yaşarız gibi geliyor. Vadeli böyle. Bu önemli bir grafik. Bunu takip etmemiz gerekiyor. Hızlıca alt endekslere bakalım. E, bankacılık şöyle haftalıktan göstereyim bankacılığı. Bankacılıkta neredeyiz arkadaşlar? Şuradayız. Bakın şöyle bir tepe, dip, tepe, dip. Henüz haftalık kapanış gelmedi. Pardon, aylığa gitmişiz ya. Ben de diyorum böyle olmaması lazım. Evet. Ee, şöyle. Bakın düşen.
Hop hop. E, şu tepeyi kapatamamışız üstünde ama günlük kapanış falan geldi. E, ve satıcıların da çok istekli olmadığını gördük geçen hafta. Özellikle cuma hani toparlanma olunca dedik ki tamam, o zaman önümüzdeki hafta biraz olumlu bakabiliriz. Ve günlükte de kapanış gelmişti hatırlarsanız. Şu mesela fitil olsaydı daha derdim ki da bu daha bir fake. Ama kapanış geldi. Ee, o yüzden alım yönünü daha destekli görüyorum. Bankacılık da önümüzdeki hafta muhtemelen bu tepeyi aşıp all time high'a doğru şu tepeyi bir deneyecektir. Şurada bir tepe var. Ve bu tepe yine e, sıkıntılı bir arz bölgesi. Buraya gelecektir ama en azından hedef belli. Öyle görelim. Sanayi endeks e, biraz daha e, şurayı net bir şekilde geçti. Bu tepe işte bankacılığın olduğu e, o tepesi. <laughs> Burayı daha net bir şekilde geçti ve kırdığı direnci destek yaptı. Güzel, sevdiğimiz hareketler ve devamı muhtemel. Bankacılığı geçiyorum. Sanayi oranı. E, BIST yüz dışı endeks de direnç seviyesine, şöyle bir arz seviyesine geldi. bir iki üç mum düşüşle geçirdi o da BIST yüz gibi. Ama Cuma günü burada da bir iştah var. Yani herhalde faiz indiriminin e, bir beklenti oluştu faiz indirimiyle ilgili. Bayağı da iyimser satın aldı bunu borsa. E, küçük şirketler oluyor tabii işte yüz dışı e, yan tahta dediğimiz. Oraya bir iltifat var, bir ilgi var. E, bu önümüzdeki dönemde artabilir. Holdingler iyi görünüyor. O da bullish'e döndü günlükte. Metal eşya şu şöyle bir sıkışma var. Onu yukarı kıracak gibi, o da buraya götürecek onu. Metal anayı takip edelim çünkü şöyle bir range yapısı var. Bakın şöyle bir yatay e, alan var. Bunu yukarı kırdı ve mitigation de yaptı. Neydi bu? Initiation, mitigation, continuation bekleriz. Yani devam bekleriz ardından şuraya kadar. E, metaller iyi görünüyor. Teknoloji biraz toparladı. Teknoloji de fena değil. Şu yatay alanda dikkat etmiş. Hatta dikkat çekmiştim buraya. Aman dedim bunu almayın demiştim. Bu kırdı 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 aşağıya doğru. Şimdi böyle yavaş yavaş, hatta V şeklinde artık yavaş yavaş değil. Güzel bir toparlanma yapıyor, yapıyor. Önümüzdeki dönemde yine de hızlanabilir. Ulaştırma biraz daha sağlam duruyordu. Şu direnci geçmesi lazım ulaştırmanın daha önünün açılması için. Turizm de benzer şekilde hemen başladı bırırıt diye <laughs> gidiyor. İnşaatı konuşmuştuk. Yakın, eski direnci e, nasıl destek yapıyor bunu sanki bunu anlatmıştım. E, ya da bunu değil de şeyde üyeler özelde mi anlatmıştım? Buna benzer bir şey konuşmuştuk hatırlıyorum. E, iyi görünüyor inşaat. Hizmet o bir şöyle bir dirence geldi ama iyi görünüyor. Bu bullish görünüyor. Neyi takip edeceğiz? E, eski dirençlerin destek olmasını bekleyeceğiz. Bu tür durumlarda bu bullish yapının bozulmaması lazım.
Yani bana göre bu inşaat, e, yan tahtalar, bunlara biraz ilgi erken başladı. Yani aslında o şartlar daha oluşmadı değil mi? Yani faizler düşmedi. E, herhangi bir şey yok yani. Enflasyon da düşmüyor. Faizlerin düşeceği pek görünmüyor ama erkenden bir yer alalım e, kaygısı var herhalde. Çünkü tamam faizler düştüğünde bu işte inşaat sektörü, konut sektörü e, ve yan tahtalar, yan küçük şirketlerin faaliyetlerinin artması işi olabilir. Paraya erişim kolaylaşabilir. Tamam, bu da yan tahtalara ve inşaat sektörüne yarayabilir. Ama sanki biraz erken başladı gibi. Borsa biraz erken fiyatlıyor gibi geliyor bana. E, ticaret endeksinin şurası bir arz bölgesi. Bakın teknik olarak şu yükselen trendi, bakın yükselen trendin kırılmadan önceki e, yerleri buralar işte. Buralar arz bölgelerini böyle belirleyebilirsiniz. E, gayrimenkul coştu zaten Ekim'den bu yana. Erkenden yerini alıyor insanlar yani, öyle görünüyor. İletişim, bu Turkcell'in grafiği de buna benziyor arkadaşlar. Şu flam, flamayı yukarı kırdı görünüyor. Bayrak mı flama mı neyse. Bunu yukarı kırdı görünüyor. Önümüzdeki günlerde devamını bekleyebiliriz. E, taş toprak tabii işte çimentolar falan da bayağı e, şey yaptı, rally yaptı. Bu işte Suriye muhabbetine. <laughs> Yani bana çok şey geliyor, saçma geliyor. Bilemiyorum. E, yani çok spekülatif geliyor. Saçma derken spekülatif geliyor. Ancak burada teknik olarak güzel olan ne var? Kırdığı direnci destek yapmış. Her ne kadar spekülatif olsa da tekniğe uygun davranıyor. Sigortaların bir süredir iyi gittiğini gözlemliyoruz. Özellikle şu yatay birikim alanına dikkat edin. Buradan çıktı. Buralar artık direnç bölgeleri, vereceği pullback'ler değerlendirilmeli burada. Gıda yavaş yavaş toparlanıyor. Önemli arz bölgeleri var kafasının üstünde. Bunlardan çarpıp çarpıp tekrar yukarı deneyecektir. Bu da bullish'e döndü yani. Madencilik de fena değil. Yani çok iyi değil. Karışmış burası. E, neden? Burası bir ha, burası bir işte arz bölgesi. Ondan dolayı tabii zorluk yaşıyor. Ama bullish yani. Kimya, petrol, bunun da böyle arz seviyeleri var. E, şuranın güzel bir birikim fırsatı verdiğini, güzel bir toplama fırsatı verdiğini düşünüyorum. Bundan sonra da bullish kalacaktır. Yani düşe çıka düşe çıka çıka yukarı doğru gidecektir muhtemelen. E, kağıt da böyle. Hani şurası direnç, buraya geçtikten sonra bu da yavaş yavaş yükseliyor. Çok özel bir durum yok. Elektrik hisselerinde e, var bir ilgi var. İlgi olduğunu görüyoruz özellikle son dönem. Şurası biraz daha ivmelenmiş. Bakın şu yavaş yavaş yükselişin ardından bir kopuş var burada. E, enerji hisse, hisselerinin önümüzdeki dönemde yükselişi muhtemel. Bilişim çok zayıf. Şu an favori olmayan bir E, sektör. Aracı kurumların dediğim gibi biraz önden fiyatlıyoruz galiba. Şöyle büyükçe bir üçgen çizilebiliyor. Düşen trendi, e, trend değil aslında bu düşü, düşen kanalı kırıyor. Burası bir arz bölgesiydi. Ona da destek vermiş. Güzel, aracı kurumların da önümüzdeki dönemde önü açık. E, dolar endeksinde biraz bir güçlenme var. E, şöyle bir şöyle bir birikim var burada. Şöyle sınırlarımızı net çizelim. Burası bir low idi. Şurası bir low idi. Buralardan artık sanki bunu yukarı kıracak gibi, yani şurada bir range yaptı. Ve sanki bunu yukarı kıracak gibi. Yüz dokuz önemli bir direnç. yüz on önemli direnç. Bu bölgeye en fazla gelir diye tahmin ediyorum. Ama önümüzdeki dönemde birazcık güçlenecek gibi duruyor dolar. De, bu da bizi nereye getiriyor? Altın gümüşte kısa vadede bir düşüşe doğru bizi götürüyor. E, altın bundan sonra şurası iki bin beş yüz otuz yedi önemli olacaktır. Altına fake atabilir ama kapanış yapmaması lazım. Gümüşte benzer şekilde e, burada iyimser düşünüp e, şunun üstüne test verir de bizi şuraya taşır mı diye bakıyordum. Olmadı. Bu artık iptal oldu bu setup. Şu bölgeyi bekleyeceğim. Buralara gelirse bakarım. Şöyle. Buralara gelirse bakarım. Çok büyük oldu. Çizelim şöyle. <laughs> Şöyle şuralara gelirse bakarım. Neresi burası? yirmi sekiz yirmi yedi arasına indiğinde bakacağım fiyat hareketine gösteriyorsa. Ona göre altın gümüşü geçeceğim. Ee, Bitcoin'de ya burada he, bence yakın zamanda A T H gelecek. Bitcoin tarafında yukarı doğru sıkıştırıyor. E, hacim de düşmüş. Bu güzel. Yani şöyle tepeden bir düşüş var. Bir daha düşüş var. Daha böyle e, yavaşlayan, daha uysallaşan düşüşler var. Hacmin de düşmesi yakın zamanda yukarı doğru patlayacağını işaret ediyor ufak ufak. Ee, altcoin'ler, altcoin'ler bence iyi. Neden iyi? Ee, şöyle şurada haftalık bir kapanış gelmiş galiba A T H üzerinde, bakalım ne görmüşüz en son. Yüksek ee, bir on üçü görmüşüz. Kapanış gelmiş mi? Kapanış da bir on üçte gelmiş. Belki küsuratla geçmiş olabilir, bilemiyorum. Ama e, altcoin'lerin dominans dominansa baktığımızda, altcoin'lerin Bitcoin dominansına baktığımızda altcoin'lerin şansının var olduğunu görüyorum. E, galiba şey geçilmiş, evet, haftalık kapanış yapmış böyle bir milimle falan. Ba evet bu ya biraz mekanik bakıyorsanız, mekanik bakarsanız önemli. E, mekanik bakmak lazım bazen. E, önemli pazar yirmi üç e, mumunun kapanışı e, şey olmuş oluyor. E, hafta kapanışı olmuş oluyor. Bu da bir sonraki haftanın ilk mumu oluyor. Pazartesi sıfır üç mumu da ilk e, mumu oluyor diğer haftanın. Kapanış gelmiş görünüyor böyle kıl payı. <laughs> Böyle yani önümüzdeki dönemde altcoin'lere paranın akmaya devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. İşte devam edelim. Ne var? Nasdaq, e, Nasdaq yükselmeye devam ediyor. Burada e, geri çekilmeleri alım fırsatı olarak karşılamaya devam edeceğiz. E, neresi var önemli bir geri çekilme, bir alım fırsatı neresi olabilir? Ona bakalım. Şöyle bir A T H yapmıştı. Şuralar bakın, e, talep bölgesi. Buraya doğru bir geri çekilme olduğunda, şöyle bir geri çekilme olduğunda, e, long düşünülebilir. Avrupa tarafında da benzer şekilde şu kalabalıktan artık karışıklıktan kurtulmaya çalışıyor. Ee, yakın, yani şu tepenin aşılmasıyla zaten, e, A T H'a doğru yola çıkacak ama şu momentum güzel. Ben burada yine long yönüne bakmaya devam ediyorum. E, BIST yüzde de özetle önümüzdeki hafta iyi bir kapanış, iyi bir açılış, iyi bir hafta açılışı, iyi de bir hafta kapanışına doğru götürecektir bizi. Şu problemli bölgeyi arkada bırakmamız önemli. Buralarda önemli dirençlerimiz, oraya gel, gelince bakarız artık. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Hepinize bol şanslar. Görüşürüz.